Halkbank değerlerin davetini sunar.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.
Kuzularımız anne sütünden ayrıldıktan sonra et kıvamına gelince körpe kuzu deriz biz buna. Kebabımız körpe kuzulardan olur. Yani anne sütünden ayrılıyor, etliye çekilmeye başladığı zaman körpe kuzulardan biz kebap yaparız.
Ülkemizin birçok bölümünde, şehrinde hani kuyu kebabı diye geçse de Taşköprü kuyu kebabını tek geçelim. Yani zaten patentini de aldılar. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Abi çok meşakkat, güzel bir iş ama çok meşakkatli bir iş. Mesela en önemli özelliği süt kuzudan olması. 4 aylık 5 aylık. Yani süt kuzu bulması bir kere zor. Yani yaylalarda bunları özellikle nereden hazırlattırıyoruz. Artı kuyu yakarken abi böyle odun falan olmuyor yani. Aşağı yukarı 1000-1500 dereceye çıkması için kuyunun. Çamın özü sıralardan abi. Dağlarda onu da özel olarak hazırlattırıyoruz. Bu iki özellik. Bir de abi ustalık yani. Bunu mesela ben böyle ateşi yaktım. Kuzuyu sallandırdım. Hadi bu kebap olsun diye bir olay yok abi. Kuyunun tavını falan veriyoruz yani. Bu tav mesela tavını verme olayı az, kuyunun tavı az gelir abi. Kuzular pişmez. Çok verirsin yakarsın. Tam kıvamında bunun böyle abi. Kemiğinden tutunca kebabı böyle bizim burada tabağa eti sarkacak.
Dedelerimizin eline su dökemeyiz belki ama onlara yaklaşmışımdır yani en azından. Şimdi bizim burada normalde kebap çıkar. Saat 11'de çıkar normal şartlarda. Yeri gelir kuyuda biter. Yeri gelir saat 1'de biter. Ama eskiden Taşköprü'nün yerli kesimine hitap ediyorduk. Ama şimdi dışarıdan namını duyan, ya bu Taşköprü'nün kuyu kebabı nasıl bir şeymiş diyor. Adam geliyor, ya kebap var mı? Kebap kalmadı.
Geri yollamak istemiyoruz. Yine böyle bir festival zamanı dışarıdan çok yabancı müşterimiz gelmiş. Yani biz de geri çevirmek istediğimiz zaman canımız sıkılıyor. Yani para kazanamadığımız için değil. Yani vatandaş bu lezzeti tadamadığı için canımız sıkılıyor. Kesiyoruz şimdi. Bugün sabah 5'te kalkıyoruz festival zamanları. Kuzuyu kesiyorum. Kuyuya koyuyoruz. Kebap bitti daha çıkmadan. Bir daha kesiyoruz, kuyuya koyuyoruz. Bir yerden yani yayladan kuzu getirdiydim. Sadece o gün için, bir pazar günüydü, hiç unutmam festivalin. Kuzuyu getirdik. Bir yere koyduk işte, mezbahaya götürüyoruz, kesiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Akşam en son ya şu kalan kuzuları dedim ahıra götürelim, yerine gitsin. 50 tane kuzu vardı, 50 kuzudan kalmış 2 tane kuzu. 48 kuzu, sabah 5'ten başlamış, akşam saat 8'e kadar 48 tane kuzuyu kimseye boş çevirmeyelim diye yapmışız. Yani onun da bir tatlı yorgunluğu oluyor ama tatlı yorgunluğu oluyor yani.
1985 yılından bugüne Kastamonu ve bütün civarlardaki hemşerilerimize kebabı tattırmaya devam ettik. Kuzumuz başlangıçta kesim aşamasına gelmeden yaylaların ve doğaların ve böyle kekik otlarının içinde güdülmüş böyle doğal lezzetli kuzularından yapıyoruz.
600 bin sene önce burada volkanik bir patlama olmuş. Bu volkanik patlamadan doğru toprağımızın selezyum oranı yükselmiş. Taşköprü sarımsağını alın başka yerdeyken aynı sarımsak olmaz. Tohumu Taşköprü ama toprağından. Kuzusu başka yerde olmaz. Sebebi toprağındaki ot. O kuzular burada yayılıyor. Bizim coğrafi işaretimizin başka bir fotokopisini kim yaparsa yapsın ne sarımsağımızın tadını alır ne de bizim kuyu kebabımızın tadını alır.
Abi bize çok eskiden anlatılanlar böyle bir kuzuyu ortaya masaya koyup iki kişi karşılıklı yiyerek bitirdikleri anlatılıyor. Fakat biz onu görmek nasip olmadı iki kişinin. Ama ben de böyle 4 kilo yiyen bir müşterimizi şey yaptım abi, yani hani gördüm. Yukarıya çıktı abi. Servis katlarımız var üst katta. Öncelikle 2 kilo kebap söyledi. Bizim burada 2 kilo kebabı 4 kişi 5 kişi hani yer normalde. Ben de hani abi dedim hani getireyim mi dedim hani. Acaba dedim yanına misafirler falan var mı diye merak ettim. Yok dedi, getir kardeşim. Kebabı getirdim abi ondan sonra. İçecek olarak bir litre kola istemişti benden. Hatırlıyorum hala. Kolasını verdim. Bir sürahi su verdim. Ve de yanına işte hani soğan piyazı falan ikram ediyoruz abi. Soğan piyazını falan verdim.
Ara ara bakıyorum abi, gelen giden yok misafir. Herhalde diyorum hani misafirleri demek ki çok samimi bir arkadaşı ki hani beklemiyor. Devam ediyor. Abi en son baktım tabakta artık bir şey kalmamaya başladı. Çağırdı beni yanına. Gittim, buyurun abicim dedim ondan sonra. Ya dedi ben dedi bir aynı tabakta ne kadar vardı dedi, 2 kilo. Bana dedi bir bu kadar daha getirirsen dedi. Abi dedim hani siz mi yiyeceksiniz dedi, ben yiyeceğim. Abi dedim afiyet olsun, helal olsun yani. Ben dedim şu anda şaşkınlıkla hani sizi seyrediyorum. Bir de bugüne kadar dedim hani başımıza böyle bir şey gelmedi yani. Bir kişi dedim hani bu kadar fazla yer. Aynı şekilde abi bir tabak daha hazırladım 2 kilo şeklinde. Bir tabak daha getirdim ondan sonra abi. Bir müddet böyle hani ara verdi bir 10-15 dakika abi. Lavaboya falan çıktı geldi. Ondan sonra yeniden 2 kiloyu bir oturdu abi. Yarım saat 40 dakikada o 2 kiloyu da temizledi. Toplam 4 kiloyu yiyen bir kişiyi gördüm.
Ustam esas dedemin kardeşidir. Çok şey öğrendim. Yani bıçak atması bile, yani kuzunun üstüne yüzerken bazıdır imza atar. Hakikaten imzasını atar. Yani kuzuyu bu yüzmüş dedirttirir. Ondan çok şey öğrendim. Bana el verdi. Elini de verdi. Sıkıntı yok. Allah razı olsun ondan. Biz de yani çok disiplinli çalışırdı ama. Hiçbir şey eksik olmayacak. O kuyunun içinde yanan ateşi bile abi, bir tane yanan kömür kalsın içinde ateş çıkaran o kuzuya is kokusu yapar. Oğlum derdi, bunların hepsine dikkat edeceksin. Gerisini kendin geliştireceksin. El senin derdi. Yani el senin, bu işi benden de iyi yapacaksan sen yapacaksın derdi yani.
Kahvecilikle başladım ben mesleğime. Ondan sonra 1986 yılında kebap işine döndük biz. Kebapçılığımızı 1985'ten bu tarafa devam ediyoruz. Abimler, kardeşlerim, Erdal bizim iş yeri arkadaşlarımız. Devamlı 1985'ten bu yana kebap işiyle uğraşıyoruz.
Taşköprü'deki kuyu kebabı coğrafi işareti aldık. Her tarafta oluyor. Evet, söylediğiniz gibi her tarafta kuyu kebabı olur. Ama biz kuyuyu çırayla ısıtırken diğerleri biliyorsunuz değil mi? Çıranın kokusu değişiktir. Tuhaf kokar. Yani öyle bir kokusu vardır ki çırada normal odun gibi değildir. Biz çırayla yakarız kuyuyu. O da tabii kebaba tat katıyor. Doğal bir ağacın kökü, çıra. Birincisi o. İkincisi, bizim kuyularımız çok yüksektir. Altında kor bırakmayız. Bizim kebabımız korla pişmez. İçinde buharla da pişmez. Sadece içindeki suyu kuyunun yağı aksın diye koyarız. Yani suyun buharıyla pişsin diye değil. Biz kuyunun sıcaklığıyla pişiririz.
Üçüncüsü, bakın diğer bölgelerde de kuyu kebabı vardır. Biz kebabı hemen kuyudan çıkartmayız. Sıvadığımız kuyunun üstünü açtığımız zaman 15 dakika açarız. Bugün siz de tattınız büyük ihtimalle kebabı. Bizim kebabımız cıvık olmaz. Aynı meşinde böyle bir kebap yapan yer varsa dersiniz ki Taşköprü.
Bizim meslekte abi en önemlisi hani taze kesimdir kuzular. Buzdolabından çıkma değildir. Her sabah bizim buranın mezbanesi saat 5-5.30'da açılır abi. 5 tane kebapçı olduğu için herkesin kuzuları aynı saatte kesilir. Sabahleyin babamla mezbaneye aynı saatte hani kesim yapmaya giderdik yani. Kuzuları hazırlamaya kebaplık. Tabii böyle uykulu falan gittiğim çok olmuştur abi. Hani gençlik bazen geç yattığımız falan da oluyor. O sıralar tabii babam hani böyle elimi kolumu keseceğim diye çok korkardı böyle. Hafiften yani böyle gönül yoracaklayın değil de küçük küçük hani azarlıklar atardı abi.
Şimdi kuzuyu kuyuya koyduğun zaman abi bir kuzu 1,5 saatte de pişiren var, 2 saatte de pişiren var. Ben 2,5 saatte pişiriyorum, 3 saatte pişiriyorum, yeri geliyor. 3,5 saat kuyuda durguttuğum kuzu oluyor. Neden? Pişsin diye. Pişince de bunun hiçbir çözüm yolunu bulamıyoruz. O hatta sana şöyle söyleyeyim, o kemik ayrık etten ayrılıyor. Kuyunun içine, tava var kuyunun içinde. Kuyunun içine düşüyor. Bana kızardı ya oğlum sen derdi döküyorsun bunların hepsini derdi. Böyle de olmaz bu iş derdi. Ama öyle de oldukça kebap daha pişkin oluyor. Yani kimsenin ya bu kebap pişmemiş, bu kebap çiğ diyecek bir durumu kalmıyor. En iyisini ben ne derdim ona? Pişmemektense dökülsün. Sıkıntı yok dedim yani. Dökülecek. Vatandaşın önüne attığı zaman kemiği şöyle attığı zaman üstüne dökülecek yani. Bu kadar basit.
Kebabımız mevsim içerisinde olduğu için bu aralıklarda 5. ay ile 11. ay arasında aşağı yukarı 3000-4000 kuzu gidiyor bizim burada. Ve bizim kebabımız sabahleyin kuyuya atıldıktan sonra 12'de biter. Bunu da tabii yöre halkıyla dışarıdan gelen turistlerin, bilen turistlerimizin bunu bildikleri için 12'ye kadar burada kebaplar biter. 12'den sonra da kebap bulamazsınız. Biz bunu İstanbul'da, Ankara'da, büyük şehirlerde de kuyu kebabı yapmalarını istiyoruz vatandaşlardan ama tabii buradaki tadı alamıyorlar. İşte deminden size söylediğim gibi işte buranın çırası olacak, kuzusu buradan yayılacak, buradaki kuyu olacak, buradaki toprak olacak.
Kuyu 100 santim, 1,80 santim derinliğinde, 100 santim genişliğindedir abi. Ama böyle düz çıkmaz. Onu da anlatayım size. Bombelidir kuyumuz. O şey en altı 80 santimdir. Ortası 100 santim, şöyle üstü yine 80 santimdir. Veya yani ortasında bir 10 santim bombe vardır. Bunun nedeni de sabahları ilk ateş attık ya abi. Ateş böyle düz yukarıya doğru çıkarsa tuğlaları ısıtmaz. Bombeli olduğu için ateş bir yanmaya başlıyor abi. Ateş içeride döne döne çıkıyor. Bombesinden dolayı kuyunun. Yani bunlar falan çok önemli abi böyle. Hani bir yerlerde başkaları kuyu yapıyoruz diyor abi böyle. Eski enkaz tuğlasındandır, ateş tuğlasından kuyumuz.
Bu işi Kastamonu'da da Taşköprü'de de yapan herkes yapıyor. Ama Kastamonu'da yapıyorlar Taşköprü kuyu kebabı. İşte burada yapan arkadaşlar da var. Kebap satarken kebabın kuzunun kuyruk yağı oluyor. Onu etin altına kakıyorsun. İşte bilmem ne oluyor, bir şey oluyor. Yani böyle çirkin şeyler yapmasalar da düzgün yapsalar, sadece ben değil herkes kazansa, Taşköprü kazansa, adam bu kebabı yedikten sonra memleketine gittiği zaman aman Taşköprü kuyu kebabı diye konuşuyorlar da hiçbir şeye benzemiyor dediği zaman, o zaman biz iyi de yapsak bizi zedeliyor.
Bizim kebabımızdaki tadı kim yaparsa yapsın alamaz. İddia ediyorum. Bir gidin İstanbul'da yiyin. Atıyorum kuyu kebabı diye. Bir de gelin burada yiyin. Bizim kebabımız ikinci sefer ısınmaz. Bir, çıktığı anda yiyeceksin. İki, yemedin mi? Soğudu mu? Soğuk yiyeceksin. Buzluğa da atsan çıkartacaksın. Buzu çözülecek. Soğuk yiyeceksin. Ya da sıcak yiyeceksin. En önemlisi sıcak yemek. Yine iddia ediyorum. Bizim kebabımızı kim taklidini yaparsa yapsın tadı Taşköprü.
Şimdi ben daha hani evli falan değilim tabii. Nasip o zamanlara eğer erdiğimizde bu meslek 1850'den beri geliyor yani. Bir ortada böyle satırına vurup da kesip bitirmek istemem. Nasip olursa biz de babamızdan aldığımız bilgiyi, ustalığımızı gelecek nesillere aktarıp bu güzel lezzeti, eşsiz lezzeti abi o nesillere de tattırmayı çok istiyoruz.
Yani kuyuya koyacağın kuzuya yerli kuzu olsun. Pişireceğin saatte 1,5 saatte pişeceğize 2 saatte pişsin. Kafana yatmazsa, kendi kafana yatmazsa müşterine verme. Bu. Başka bir şey yok yani. Püf noktası bu.
Batı Karadeniz'in beyaz altını Taşköprü'ye bir sarımsağını yemeye davet ediyorum. İki, kuyu kebabını yemeye davet ediyorum. Buyursunlar gelsinler. Biz Taşköprü olarak misafirperver bir ilçeyiz. Bizim burada konaklarımız var. Tarihi konaklarımız var. Tarihi yeraltı şehrimiz var. Taşköprü'yü görmelerini istiyorum.
Halkbank değerlerin davetini sundu.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.